Baba, <laughs> diğer kardeşi ölmedi mi?
Heh. Kimi?
<laughs> Diğer kardeşi.
Kimi?
<laughs> Bak. Baba.
Heh.
Bak. Bak bu diğer kardeşi ölmedi mi? Bu.
O zaten Atatürk.
E biliyorum o, o zaten ölmedi mi hiç?
Ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Hayır, yaşamıyor kalbimizde. O bize mezarı, mezarın evinde bakıyor. He baba, ağlamama gerek yok. Evin mezarı ya.
Tabii kızım, ağlamana gerek yok. Atatürk'ün evi var.
Adı ne?
Anıtkabir.
Hayır, soyadı.
Kimin?
Soyadı mezarına.
Anıtkabir kızım, soy ismi yok. Adı var sadece, Anıtkabir.
O zaman mezarın, mezardan çıkmış mıydı bu mezardan? He?
Bazen çıkıyor, bizi seyrediyor, gidiyor sonra.
Eskiden eskiden çıkmış mıydı buradan?
Evet. Gezmişti. İzmir'e gelmişti.
Bu mu, bu mu?
Evet.
Bu, bu, bu.
Tabii.
Bu, ay işte bu mezar ya.
Tabii. Evet. <laughs>
Bu da mezardaydı.
Tabii.
Bu.
Seni götüreyim mi Ankara'ya? Gideceksin mi Atatürk'ü görmeye?
Evet. Sen de gideceğim.
Tamam.
Arkadaşlarım da gelsin.
Tamam.
Özgür de gelsin.
Tamam.
Ne yapacaksın Atatürk'e, ne diyeceksin?
Çok seviyorum diyeceğim.
Çok özledim mi diyeceğim. Aa, tamam kızım, tamam.
Sarılacaksın, öpeceksin mi? Seni çok seviyorum de.
Tamam kızım. Atatürk üzülür ama sen ağlarsan.
Seni çok seviyorum diyeceğim diyeceğim.
Kime diyeceksin?
Atatürk'e. Seni çok seviyorum diyeceğim.
Seni çok özledim de. De bakayım. Tamam, yeter artık.
Tamam. Hadi yeter kızım, ağlama artık. Tamam.
Gel bir yüzünü yıkayalım.
Atatürk değil değil, mezarda değil.
Mezarda değil mi?
E, he?
İkisi mi? İkisi mi?
Tabii evinde. Kızım ağlama artık, tamam, Atatürk burada.
Tamam, şimdi uyuyalım, rüyamızda göreceğiz Atatürk'ü, tamam mı?
Tamam.
Uyumayacağım ben.
Hadi iyi geceler Atatürk'te.
Uyumayacağım ben.
Tamam. Atatürk'e iyi geceler de.
Atatürk uyuyacakmış. Tamam, yeter.